Merhaba çocuklar.
Ben maarif öğretmeniyim. elli bir ülkede binlerce sınıftan birindeyim. Her gün ilk ders gibi heyecanlı. Öğrencilerim meraklı. Öğrencilerim rengarenk. Dilimiz ortak, maarif dili. Bilimin, sanatın, sevginin, nezaketin dili. Ben maarif öğretmeniyim. Dünyanın kalbi, yetenekleri benim sınıfımda. Barış, dayanışma, sağduyu benim sınıfımda. Sınıfım benim dünyam. Çocuklarımla büyüyor düşüncelerim, ümitlerim. Ben maarif öğretmeniyim. Ne mutlu öğretmenim.